Demek uzun süreden beri beni takip ediyordun ha?
Evet. Nereden baksanız 6 ay oldu.
Uhu. Hiç fark etmemişim doğrusu.
Tamamen gizli takıldım çünkü. Normaldir.
Vay sinsi vay. İyi yapmışsın. Bana kalsa hiç tanışamazdık.
Keşke başka şekillerde tanışmış olsaydık.
Böyle tabii biraz garip oldu ama bekliyordum en azından.
Yani bundan kurtuluşunuz yok maalesef. Bir gün illa oluyor.
Oho. <clears throat> Peki sence ne kadar sürer?
Nereden baksan 5, 6 ay.
Aa, aşk olsun ama. O kadar mı ömür biçiyorsun bana?
Daha çok mu istiyorsun yoksa?
Herhalde yani. Böyle bir şey ölene kadar sürmeli bence.
Müebbet mi yani? Çıldırmışsın sen.
Doğru. Arkadaşlarım bana çılgın Jülide der. Ulan 6 aydır takip ediyormuşsun. Hala anlayamadın mı ne çılgın olduğumu?
Break break. Bayan arkadaş arıyorum, bayan arkadaş.
<laughs> Bu ne lan? Kaldı mı lan bunlar? Modası geçmedi mi bunların?
Geçti tabii. Dur bakalım. Daha yenisi gelecek dediler.
Kim dediler?
Break break. Ben bayan arkadaş dinliyorum merkez.
Oğlum ne yaptın şüpheliyi?
Yakaladım komiserim. Adliyeye götürüyorum.
Aferin. Sonra merkeze gel. Tamam.
Tamam.
Bir dakika ya. Ne komiseri, ne şüphelisi, ne adliyesi, ne konuşuyorsunuz öyle siz?
Kısaca şöyle anlatayım. Hiçbir şey söylemek zorunda değilsin. Söyleyeceklerin aleyhinde delil olarak kullanılabilir.
Yani sen benim sabah falımda çıkan adam değil misin lan?
Bilmem. Belki oyumdur. Cezanı çektikten sonra görüşelim.
Belki mi?
Ne yaptın sen kızım? Nedir bu dosyanın hali?
<laughs> Ne yapmışım ben? Yani ben dosya falan göremiyorum hakim bey amca, affedersin.
Oradan göremezsin. Buraya gelsen aklın uçar. Soyadın ne senin? Dalton filan mı?
Ah, pardon, mermercin.
Bak Mermercim, başın büyük belada. Bu suçları işlediğin kanıtlanırsa yanarsın.
İyi de pardon anlayamadım. Ben ne suç işlemişim?
İtiraz ediyorum Sayın Yargıç.
Neye itiraz ediyorsun sayın savcı?
Sayın Sanık, Sayın Mahkemeyi oyalıyor. Ayrıca da Emel Sayın'a benziyor.
Çüş. Pardon yani yok artık. Alakam yok benim Emel Sayın'la. Ben esmerim bir kere. <laughs>
Vay eşek sıpası. Mahkemeyi oyalamaya mı çalışıyorsun kız?
Bu ne biçim mahkeme ya?
Nöbetçi mahkeme. Pazar günü ancak bu kadar oluyor. Bir itirazın mı var?
Yok estağfurullah yok da yani ne bileyim.
Benim var Sayın Yargıç. İtirazım var bu yalan dünyaya.
Lafı uzatma. Şahidin var mı onu söyle.
Var. Gizli tanığımız var efendim.
Nerede bu gizli tanık?
Gizli olduğu için gizledik efendim.
Gizli tanık.
Buyurun hakim bey. Ses?
Hayır yok, bu gece hayır, halim yok. Yeni kadınla da derdin çok olur, aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım, hep akıllı ol.